Ben Selin Taştekin, Isparta Şehit Güngör Dolunay İlkokulu'nda İngilizce öğretmeni olarak çalışmaktayım. Mesleğimde on dördüncü yılım. Bugün size proje tabanlı öğrenme yönteminin öğrencilerin dijital okuryazarlık becerilerine etkisi adlı çalışmamı sunacağım. Bilgi ve teknoloji çağında doğan çocuklar biliyorsunuz tablet, bilgisayar, akıllı telefon ve diğer birçok teknolojik aracı çok kullanmakta ve internete de erken yaşlarda ulaşabilmekteler. Bu yüzden de onları dijital yerliler olarak çağırıyoruz. Yalnız bu tanımlama bir gerçeği gizlemekte. O da şu ki her ne kadar teknolojiyi kullanıyor olsalar da hala dijital, dijital dünyada bir rehbere ihtiyaç duyarlar. Ve dijital okuryazarlık becerilerinin geliştirilmesi gerekir. Yoksa çevrim içi dünyada birçok sorunla karşı karşıya gelebilirler. E, problem durumuna gelecek olursak, çalışmadaki öğrencilerimin dijital okuryazarlık becerilerinin oldukça düşük olduğunu gözlemledim. Özellikle çevrim içi dünyada kişisel bilgilerini korumada, e, siber zorbalıkla mücadele etmede, medya dengesini sağlamada, e-güvenliğini sağlamada ve bir içerik üretmede problemler yaşıyorlardı ve sürekli bir medya tüketicisi durumundaydılar. Bu problemleri çözmek, dijital okuryazarlık becerilerini artırmak amacıyla alternatif eylem planı olarak proje tabanlı öğrenme yöntemini seçtim. Çünkü bu şekilde e, öğrenciler hem teknoloji kullanabileceklerdi hem de yirmi birinci yüzyıl becerilerini kazanabileceklerdi. Eğitim'in eğitim portalını seçmemin sebebi ise Avrupa Birliği Komisyonu tarafından e-öğrenme hareketi olarak başlatılan bu portalda ben Avrupalı meslektaşlarımla, Türkiye'nin çeşitli şehirlerinden gelen meslektaşlarımla bir araya gelerek öğrencilerimin eksiklikleri üzerinde bilgi ve becerilerini artırmaya yönelik çalışmalar yürütüyorum. E, bu çalışmanın amacı proje tabanlı öğrenme yöntemiyle dijital teknoloji kullanımı, dijital vatandaşlık, dezenformasyon konusunun derslere entegre edilmesinin öğrencilerin dijital okuryazarlık becerilerini artırıp artırmadığını incelemektir. E, araştırmada karma yöntem kullandım. Tek grup ön test, son test araştırma desenini benimsedim. Araştırma grubumu on farklı okulda dördüncü sınıfta öğrenim gören, yaşları dokuz ila on olarak değişen toplamda yüz yirmi dört öğrenci oluşturmaktadır. Türkiye'den altı okul katılmıştır bu çalışmaya. İsveç'ten bir, Yunanistan'dan bir, Romanya'dan bir ve Litvanya'dan bir okul katılmıştır. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında başlayan, İkinci dönemde başlayan bu çalışma on altı hafta boyunca devam etmiş, hem sınıflarda hem de e-öğrenme ortamı olan eğitimin portalında gerçekleştirilmiştir.
E, nicel veriler için eşleştirilmiş örneklem T-testleri kullanılmıştır ve yirmi maddelik çoktan seçmeli dijital okuryazarlık beceri testi uygulanmıştır ve yüz puan üzerinden değerlendirdik. Nitel veriler için de öğretmen gözlem formlarından yararlandık. Uygulama süreci adımları biraz uzun ama hemen anlatmak istiyorum olayı daha iyi kavramamız için. Ee, biz öğretmenler bir araya geldik. Önce öğrencilerimizin ilgi ihtiyaçlarını analiz ettik. Sonrasında ise kendi ders kazanımlarımızı analiz ettik ve ortak çerçeve bir program hazırladık. Ardından da projeyi daha iyi yönetmek ve öğrencilerimize daha iyi bir teknoloji lideri olabilmek amacıyla ilgili kurs ve seminerleri öğretmen arkadaşlarımızla tamamlayıp, literatür taraması yapıp, makaleleri okuyup kendimizi hazır hissettiğimizde bu projeyi başlattık ve e, gerekli izinleri aldıktan sonra öğrencileri eTwinning portalına kaydettik. Sonrasında ise öğrencileri ön test uyguladık. Ardından öğrencilerle e, bir araya gelip projenin hedeflerini belirledik ve bu proje hedeflerine göre ortak ürünler, final ürünler ve diğer etkinlikleri tasarladık. E, bu süreç boyunca e, öğretmenler kendi okulundaki öğrencilere sürekli e, onların gelişimlerini kaydedecek şekilde öğretmen gözlem formlarına notlar aldılar. E, sonrasında ise etkinlikleri hem çevrim içi hem çevrim dışı ortamlarda uyguladık. E, ve bunun sonunda da öğrencilere son test uyguladık. Ardından hem testlerin hem de gözlem formlarının e, analizlerini yapıp yaygınlaştırma çalışmalarını gerçekleştirdik. Sonrasında ise proje öğretmenleri Avrupa Kalite Etiketi'ne başvuruda bulundular. Birinci aşama olarak ilk önce öğrencilerimizin hem bir medya içeriği üretmesini istediğimizden hem bir web iki aracı olan Canva'yı kullanarak e, bir e, proje logosu hazırlamasını istedik onlardan. Her okul kendi okulunda işbirliği içinde çalıştı. Ortak çalışma yaparak bir logo hazırladı. E, sonunda da bunu eTwinning portalında oylamaya sunduk. Adil bir şekilde oylama yapmayı da e, onlara tabii bunu da kazanmasını istediğimiz için vurgulayarak öğrenciler Ankara'da bir okul tarafından tasarlanan bu logoyu seçtiler. DigiWise Kids projemizin adıdır. Yani dijital bilgi, bilge çocuklar olarak çevirebiliriz. İkinci e, çalışmamız da öğrenciler sürekli internette bazı terimlerle karşılaşıyor. İnanın biz de bazen bu terimlerin ne olduğunu bilmiyoruz. Dedik ki öğrenciler hem bu konuya biraz aşina olsunlar hem de bir yine medya içeriği üretsinler. eTwinning portalına gelip orada discussion bölümlerinde öğrencileri karışık ülkeler takım altında yüz yirmi dört öğrenciyi beş takıma böldük. İki mentor öğretmen atandı ve öğrenciler diğer e, arkadaşlarıyla, farklı ülkeden arkadaşlarıyla İngilizce dilinde bu arada e, bir araya gelip bilmedikleri, internette karşılaştıkları bu özel terimleri bulup kendilerine atanan harflerle ilgili araştırmayı yapıp kendi e, basit e, çevirileriyle e, buraya eklediler. Tabii bu esnada öğretmenler öğrencileri alıntı yapmaya da yönlendirdi. Örneğin çok güvenilir bir kaynağa gidip oradan referans gösterip alıntı nasıl yapılır bunu da öğrettiler. Sonucunda öğrenciler bu topladıkları terimleri bir e, E-kitap hazırlama aracı olan StoryJumper üzerinde toplayarak çocuk dostu internet terimleri e-sözlüğü oluşturdular. Hem bu şekilde e, çevrim içi ortamda ulaşılabiliyor hem de P D F olarak kendisine ulaşabiliyoruz bu sözlüğün. Ve ikinci çalışmamız da biliyorsunuz çok büyük bir bilgi kirliliği var. Biz de buna maruz kalıyoruz. Aynı şekilde çocuklar da öyle. Neyin gerçek, neyin doğru olduğunu algılamakta çok güçlük çekiyorlar. Biz de bunu algılamalarını sağlamak amacıyla tabii birçok e, yani beyin fırtınası yapıp, sunumlarımızı yapıp, onlara göre oyunlar hazırlayıp öğrencilere bazı e, deneyimleri kazandırdıktan sonra dedik ki bunu daha iyi algılamaları, internette her gördükleri bilginin doğru olmadığını algılayabilmelerini sağlamak ve anlayışlarını artırmak için e, öğrencilere Web iki araçları olan Macaron ve Spark Adobe üzerinde görsellerini değiştirmelerini istedik. Bunları öğrenciler yaptı. Öğrenciler bu şekilde bir içeriğin değiştirilebileceğini deneyimlediler. E, hem de e, Web iki araçlarını çok etkin bir şekilde kullanarak yine bir medya içeriği ürettiler. Burada görmüş olduğunuz üzere her bir yüz yirmi dört öğrenciden bu şekilde fotoğraflar edindik. Kendi hayal güçlerine bıraktık. Ve sonunda öğrenciler Genially e, uygulaması adı, adında bir uygulamaya giderek orada bir e, fotomontaj albümü tasarladılar. Kendi bütün fotoğraflarını e, buraya tek tek eklediler. Yine buna P D F ve e, dijital ortamda ulaşmak mümkün. Bir sonraki çalışmam ise olumlu dijital ayak izlerinin oluşturulması. Şimdi e, öğrenciler zannediyor ki çevrim içi dünyada yaptıkları hiçbir şeyden sorumlu değiller. Oysa ki dijital ortamda her bir hareketimizin kaydedildiğini bilmeleri gerekiyor. Ve ileride belki de dijital ortamda yaptığı herhangi bir hareket e, ileride karşılarında negatif bir şekilde çıkabilirler. Bunu önlemek amacıyla çocuklara yine e, beyin fırtınası yaparak e, soru cevap şeklinde etkinlikler, ardından oyun etkinlikleriyle E, yine somutlaştırmaya gitmemiz gerekiyordu. Çünkü yaş grubumuz küçük. Dedik ki hemen yine Canva uygulaması üzerine gidelim, bir ayak izi posteri oluştursunlar. Bu ayak izi posterini on okula göre böldüler çocuklar. Ayrı ayrı e, parçalarda her bir okula şöyle bir şey tahsis edildi. Bir okul e, örneğin işte e, en çok kullandığı web browserların logosunu koysun bir kısma. İşte kendine ayrılan diğer ikinci kısımda okul en çok kullandığı oyunların logosunu koysun. Böyle yaptıktan sonra bunların hepsinin çıktılarını alıp çocuklar birleştirdiler puzzle şeklinde. Hem bu şekilde dijital ayak izi kavramını biraz daha somutlaştırmış hem de yüz yirmi dört öğrencinin yapmış olduğu dijital ayak izini görmüş oldular. Ee, bir sonraki çalışma medya dengesini bulma. Şimdi gerçek hayatla E, online hayat arasında bir çizgi var. Bunu öğrenciler özellikle çok kaçırabiliyorlar. Dijital dünyada kalmayı çok istiyorlar. Oyunlara çok kapılıyorlar.
Biz de onların bir medya diyeti yapmasını istedik. Böyle bir kavramın var olduğunu e, öğrenmesini istedik. Dedik ki bir infografik hazırlayalım. Medya diyeti infografiği. Bunun üstünde öğrenciler önce kendi okullarında tabii e, tavsiyelerini Word dosyası üzerinde yazdılar. Bunu İngilizce dilinde yapıyoruz bu arada. Aralarında en beğendiklerini kendilerine infografikte tahsis edilen alanda e, paylaştılar. Sonrasında ise bu on öneriye göre öğrenciler istedikleri çevrim dışı aktiviteyi gerçekleştirdi, gerçekleştirdiler. İki hafta boyunca e, medyadan uzak kaldıklarını düşündük. Çünkü velilerle sürekli iletişim halindeydik. Evde ne yaptığını bilmiyorduk ama velilerle sürekli iletişim halinde olduk. Ne yapıyorlar diye. Onlar da bize fotoğraflar çekip gönderdiler. Hatta e, Litvanya'dan bir okuldan arkadaşımız kendi eski fotoğrafı, bunlar benim fotoğrafım değil, ben mavi önlük giyiyordum. O kendi fotoğrafını getirip çocuklara göster ve çocuklar şaşırdılar. Yani gerçek ortamda e, gerçek fotoğraflara hiç bakmamışlar bile. Hep dijital ortamda gördükleri için çok ilgilerini de çekmişti. E, sonrasında ise öğrencilerden yine bu kendi görüntülerini alıp ilgili yere e, eklemelerini, sonra bu infografiği çıkartıp arkadaşlarına dağıtmalarını istedik ki bu olay yaygınlaşsın. Tüm okullarda bu deneyimlenmiş olsun. Ardından bir sonraki e, sorunumuz siber zorbalık. Biliyoruz ki ya öğrenciler siber zorbalığa maruz kalıyorlar ya da siber zorbalık yapmaya meyilliler. Bunu engellemek amacıyla yine bir takım çalışmalarımızı, sunularımızı e, yaptıktan sonra ve çocukların yaşına uygun oyunları, bu arada bizim proje öğretmenlerimiz hazırladı, biz hazırlıyoruz. Öğrenciler bu oyunları keyifle oynadıktan sonra yine e, olayı somutlaştırmalarını ve bir şey üretmelerini istedik. Dedik ki süper dijital okuryazar kahramanlar çizin. Öğrenciler kendi istedikleri şekilde kahramanlarını çizip özellikler de atadılar. Örneğin bir tanesinde diyor ki ben online dünyada da çok saygılıyım. Ne olursa olsun asla coolluğumu yitirmem. Bu onun süper gücü. Sonrasında bütün öğrenciler bir araya gelip çevrim içi e, toplantıda tek tek bu kahramanlarını tanıttılar. Biz her etkinlikten sonra zaten bir çevrim içi toplantı yapıp etkinliği değerlendiririz ve o esnada çocuklar bir tane de dijital oyun oynarlar. Tabii onlar oyun oynadıklarını zannederler ama aslında biz bunların hepsi, bu oyunlar kazanım değerlendirme araçlarıdır. Biz onların e, ne kadar ilerlediğini test ederiz. Onlar da eğlendiğini düşünür, eğlenirler. Sonrasında e, hemen hızlı geçeyim. Eşleştirilmiş örneklem t-test sonuçlarına baktığımızda tabloda e, ön test sonucunun ortalamasının elli bir nokta kırk beş olduğunu görüyoruz. Son testte ise bu ortalamanın seksen sekiz nokta kırk yediye yükseldiğini görüyoruz. P değerine baktığımızda nokta sıfırdan küçük olduğunu görüyoruz. Bu da diyor ki bize iki test arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık vardır. Yani öğrencilerin dijital okuryazarlık becerileri önemli ölçüde geliştirilmiştir.
Yine aynı şekilde öğretmen gözlem formlarından ed- elde edilen veriler de bu sonuçları desteklemekte. Öğrenciler siber zorbalık ve dezenformasyon konusunda bilinçlendiler. Web iki araçlarını çok etkin bir şekilde kullandılar ve birçok Web iki aracı kullandılar bu süre boyunca. E, tüketici olmaktan ziyade medya içeriği üretebilen üreticiler durumuna geçtiler. E, pozitif dijital ayak izi bırakmanın önemini kavradılar, kişisel verilerini korumanın önemini kavradılar, medya dengesini sağlamada oldukça başarılı oldukları tespit edildi ve dijital araçları e, doğru bir şekilde kullanıp bilinçli bir şekilde e, bilgiyi doğru kaynaktan seçmeye de özen gösterdiler. Yunanistan, Litvanya, Romanya, İsveç ve Türkiye'nin farklı şehirlerinden akranlarıyla İngilizce dilinde işbirliği içinde çalıştılar. Ee, ve sonuç olarak diyebiliriz ki çocuklar işbirliği içinde çalışmayı öğrenmiş, dijital araçları sorumlu ve etkili bir şekilde kullanabilmişler, İngilizce dilinde etkili bir şekilde iletişimde bulunmuşlar ve e, nihayetinde dijital okuryazarlık becerileri önemli ölçüde artmıştır ve e, bu e, çalışma sayesinde dijital vata- vatandaşlığı da deneyimlemiş oldu öğrencilerimiz. En sonunda projenin sonunda öğretmenler ve öğrencilerin her biri bu projedeki bireysel çalışmaları için Avrupa Kalite Etiketini de kazanmıştır. Evet, eTwinning'de. Ee, önerilere gelecek olursak biz artık teknoloji çağında yaşıyoruz ve sürekli e, teknoloji kullanmamız da gerekiyor çünkü çağa ayak uydurmalıyız. Arkasında kalamayız, teknolojiden korkup, korkmamalıyız. E, çocukları bu dünyaya hazırlamamız gerekiyor. Tıpkı gerçek hayata hazırladığımız gibi bir e, az önce de bahsedildi, Metaverse olayımız var, bizim sanal bir dünyamız var. Ne olacağı bilinmiyor. Bizim çocuklarımızı hazırlamamız gerekiyor. Yaşları ne olursa olsun, hangi branş olursa olsun, e, branşınız, ya ben İngilizce öğretmeniyim, matematik öğretmeni de olabilirsiniz, fen bilgisi öğretmeni de, e, dijital okuryazarlık becerilerinin derse entegre edilip öğrencilere kazandırılması gerektiğine inanıyorum dersle birlikte. Ve bunun için de proje tabanlı öğrenme yöntemi gayet elverişli ve kullanışlı. Tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.